Merhaba arkadaşlar. Biyorum YouTube kanalındasınız. Güzel bir kalıtım sorusu var arkadaşlar. Bunu çözmeye çalışacağız. Hemen başlayalım. Aynı türden mor çiçekli iki bezelye bitkisi arasında yapılan çaprazlama sonucunda üç bölü dördü mor çiçekli, bir bölü dördü beyaz çiçekli olan F bir dölü elde edilmiş. Yani iki tane arkadaşlar moru çaprazladığımız zaman beyaz oluşuyorsa demek ki mor arkadaşlar zaten beyaza baskındır ve çaprazlanan arkadaşlar iki tane birey nedir? Heterozigottur. Yani bu şekildedirler diyebiliriz ve üç birey arkadaşlar mor elde edilmiş üç tane. Bir tane de arkadaşlar beyaz elde edilmiş. Arkadaşlar beyazın genotipini zaten buradan bilebiliriz. Çekinik olduğu için bu şekilde olacak. üç tane mor da arkadaşlar ne olabilir? Homozigot da olabilirler. Değil mi? Heterozigot da olabilirler. Çünkü ikisi de oluşabiliyor burada. Daha sonra diyor F bir dölünden alınan diyor mor çiçekli iki bezelye bitkisi yapılan ikinci çaprazlamada ise elde edilen F iki dölündeki tüm bireyler mor çiçekli olmuş. Diyor ki şu oluşanlardan, yani şurası F bir dölü ya, şurası F bir dölü. Şuradan arkadaşlar almışız iki tane bireyi çaprazlamışız. Burada arkadaşlar dediğimiz gibi hem homozigot hem heterozigot olabiliyor ya. İkinci bir çaprazlama yapmış yani burada. Ama bu çaprazlamayı bilmiyoruz tabii. Bunlar arkadaşlar çaprazlanmış olabilir. İki tane heterozigot çaprazlanmış olabilir. Değil mi? Şuradaki üç bireyin arkadaşlar ne olduğunu bilmiyoruz tabii. Mor olduğunu biliyoruz sadece. Veya e, ikisi homozigot da olabilir arkadaşlar. Şöyle. Bu çaprazlamadan birisini yapmıştır. Bu üçünden bir tanesini yapmıştır diyor. Ama diyor F iki dölündeki tüm bitkiler diyor mor çiçekli olmuş. Yani buradan beyaz oluşmamış. Buradan beyaz oluşmadığına göre arkadaşlar demek ki şu iki heterozigotu çaprazlamamıştır. Değil mi? Şunları çaprazlamıştır demek ki. Şimdi öncüleri okuyalım. Buna göre diyor hangilerinin doğruluğu diyor kesin değildir diyor. F iki dölünde oluşan mor çiçekli ebe-, ebeveynlerin diyor her ikisi de heterozigottur diyor. Bakın yani size diyor ki şu ikisi heterozigottur diyor. Şu F ikideki bunu söyleyemeyiz. Çünkü böyle olsaydı beyaz oluşurdu ama bize diyor ki hepsi mor olmuştur diyor. Demek ki bu doğru değil arkadaşlar. F bir dölündeki beyaz çiçekli bireyler homozigottur. Yani şundan bahsediyor. Şunlar zaten beyaz zaten homozigot olur. Başka türlü olmaz. Çekinik olduğu için. F bir dölündeki mor çiçekli bireylerin bir kısmı homozigot, bir kısmı heterozigottur. Şimdi şuradaki bireyler arkadaşlar bilmiyoruz. Normalde şuradan hem homozigot hem heterozigot oluşma ihtimali var ama bunların üçü de arkadaşlar mesela büyük A büyük A olabilir. Bilemiyoruz. Veya tamam heterozigot olabilir. Veya bir kısmı homozigot bir kısmı heterozigot da olabilir. Bunu bilemeyiz. Ondan sonra cuma bu doğru dedik. İkinci çaprazlamayı alınan mor çiçekli bireylerden diyor en az biri homozigottur. Evet, en az biri homozigot olmak zorunda ki beyaz oluşmasın değil mi? E, ikisi de homozigot olunca zaten gene beyaz oluşmuyor. En az birisi böyledir. Şu ikisine baktığımız zaman diyebilir. bir ve üç arkadaşlar kesin değil.